وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِّلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Senin gibi midir? He? Dolarsınız boynuna değil mi? Onu sıkmaya başlarsınız. Ee, Betül'ün anneannesinin hayrına bir sadaka vereyim en iyisi ben. Vereyim mi? Vereyim mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. İşitme engelliler hocam ikisi de.
İkisi de işitme engelli. Ee, seansın kayıt ve yayın haklarını veriyor musunuz?
Ee,
Seansın, onu bir, onları bir cevaplasınlar nasıl?
tamam.
Siz biraz tercümanlık yaptınız herhalde.
Tamam. Tamam hocam. Ee, şimdi seans yani olacak ya. Bununla e, hak e, işte kabul ediyor muyum? Kabul ediyorum. Ediyor musun? Etmiyor musun? Bunu soruyor.
Kabul ediyorum dedi. Tamam. <clears throat> Beni duymuyorlar mı ikisi de?
Duymuyorlar.
Sen anlatacaksın.
Ama dudaktan anlıyor. Du- ağzınızda okurlar.
Ya, A,
Ağız işaretleriniz.
Ağız hareketimden anlıyorsun.
A, A,
Ee, şimdi e, yaşadığınız sorunları, e, yaşadıkları sorunları sen dinledin mi?
Ee, hocam ben e, yanlarında sürekli kalmıyorum ama gidi, güne yani gidip geliyorum. Annemlerin yanına taşındılar.
Evet.
Ee, kendileri şöyle Mesut e, eş efendisi oluyor zaten kız kardeşimin.
Tamam.
Ee, kendisinin vücut ağrıları var. Ee, çok doktora gidiyor. Çalışamayacak derecede halsiz falan oluyor.
Mesut'un vücut ağrıları var.
Hı hı. E, işte sırt ağrıları, mide ağrısı, kaburga ağrıları, mide,
Baba, dua, T, A, B, A, A, A,
halsizlik oluyor.
Vücudunda
A, O, O, yaptı, A,
Hap işi içiyorum diyor, yine halsiz kalıyorum diyor. Hani böyle
tamam,
O,
gücü kalmıyor.
okey.
Son sene yani bir iki senedir daha bir yoğunlaştı.
A, ne yaptı, A, O, A, A,
Çok doktora gidiyor ama
Mesut namaz kılıyor mu?
namaz kılıyor musun diyor.
B, K, K, B, B, B,
Her gün her gün kılmıyor ama kılacağım diyor.
Beş kılacağım. Beş, beş.
B, K,
<laughs>
Namaz önemli.
Tamam. Mesut'taki e, sebepsiz tanımlanamayan vücut ağrılarım var. İlaçlar bunu geçirmiyor.
B
Tamam, okey.
İlaç alıyor, geçirmiyor, iyi olmuyor.
Bu. Peki e, eşinde bir rahatsızlık var mı?
Onun da hocam şöyle e, küçüklüğünden bir guatr var diyorlar.
M M
Guatr, guatrdan e, hani var diyorlar.
Evet.
E, şu an kendisi hamile, iki tane de çocuğu var. Biraz e, bir yaşındaki kızı var.
Hı hı. Çocuklar konuşabiliyorlar, şey yapabiliyorlar.
Konuşuyorlar.
Maşallah.
Bir, bir yaşındaki daha yani daha yeni yürümeye başladı. Şimdi kendisi de e, çok bunalım yaşıyor.
A B A B M
E, yani e, bu evlilikten önce de vardı. Evlendikten sonra da oldu hamilelik dönemlerinde. Şimdi sık sık hamile kalıyor. Kendileri istekleriyle hani hamile çocuk olsun istiyorlar.
Hı hı.
O yüzden hani e, sık hamilelik, evde kalması, sürekli fazla dışarı çıkmaması.
Evet.
Yine eşi hafta sonları çıkartıyor dışarıya ama yine de şey çok aşırı sinirleniyor.
Hı hı.
Hani hep böyle bunalım oluyor, ba- bağırıyor. Hani çok bağırıyor. Çok işte e, yani eli kendini kaybedecek derece. Yani o an bilinç dışı e, yani net ok- okuyamadığı için yani biraz biliyor.
Okuyabiliyorlar mı?
Fatiha Elhamdülillahi Rabbil Alemin biliyor musun?
Mesela burada e, kitap okuyabiliyor musunuz?
E, hocam Mesut sen okuyabiliyorsun. Okuduğunu anlıyor musun?
Burada okuyabiliyor musun? E,
M A M M B
Türkçe. Arapça değil, Türkçe. Türkçe.
Türkçe, Türkçe. Şurada okuyabiliyor musun bunu?
B B B
O biraz okuyor, anlıyor okuduğunu ama kardeşim e, oku, biraz okuyor biraz ama okuduğunu anlamıyor.
Tamam. Ya biz mesela bir tövbe versek onlara, bir tövbe duası versek yapabiliyorlar mı bunu?
İşte onu öğreteceğiz. Fatiha suresini öğrendi mesela kardeşim. Ee, şey şu an mesela e, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye başladı eşi, değil mi?
Hı hı.
Elif B öğrenmeye başladı.
Hı hı.
M M
İşte e, şimdi diyor ben diyor tövbe. Allah'ım beni affet, tövbe istiğfar diye dua, dua vereceğim.
B
Okur mu?
Dua vereceğim bir tane.
Okuyabilir mi?
B B
Öğrenir mi? İkimiz de. Tamam.
Ee, onda da e, sende de sende vücut ağrıları ondaki gibi var mı yine? Vücut ağrıları
Ağrılarım var mı?
Bırak.
Biraz diyor.
biraz var.
Biraz böyle.
Peki ona şunu sor. E, ona şunu sorsana bir.
Evet hocam.
E, yapabilecek misin? Beyninin içerisinde, kafanın içerisinde sürekli bir ses onunla konuşuyor muymuş?
Ee, çok vesveseleri var evet hocam. Kuruntusu çok. Ee, diyor ki sen beyin, beyin içinde sürekli hep devam devam bir şey böyle konuş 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 var mı diyor.
Dur.
Evet.
Sende var mı? <laughs> Muayene edelim bakalım seni Mesut, gel. Ee, sen şöyle yer değiş, onu, onu çekme. Dur, stop yap hemen arada. Sakin, sakin. <laughs> Böyle bir kalk bakalım Mesut. Şöyle dur, böyle dur. Böyle, böyle. Okey.
Nerede oturuyorlar bu arada?
İstanbul Bağcılar.
Ne iş yapıyor Mesut?
Ee, Selçuk Eczacı Deposu'nda çalışıyor şu an e, iki senedir. E, ama son zamanlarda işe gidemeyecek kadar ağrıları oluyor.
Mesut e, bir yat bakalım, kafa buraya. Sırt. Kalk. Tam tersi yat. Şöyle. Mesut görülüyor ki bu herhalde bu yaşadığı sıkıntılardan falan böyle bir isyan etmiş.
Evet. E,
Kendine isyan etmiş. Lanet olsun böyle hayata, bedenine, konuşamamasına falan ee, bir üzülmüş bir dönem. Üzüldüğünde bir isyan yapmış. Yani ondan kaynaklı vücudun genelinde bir enerji var. Bir daha bir yat. Bir şeye çok üzüldü herhalde, bilmiyorum. Söyledi mi size, hiç bilginiz var mı?
e, benim haberim yok ama genel üzüntü yaşıyor zaten hocam. Ee, şey eşinin e, kız kardeşinin çok şiddeti var çünkü şiddet uyguluyor hep. Yani
Eşinin kız kardeşi şiddet uyguluyor.
yani kav yani ikisi de olabiliyor. O iş, çalıştığı iş yerlerinde de bunun üstüne çok geliyor. Duymuyor iş yerinde de. Orada da hep şey yapıyorlar. E, yani bu duymuyor diye her türlü işi ona yani şey yapıyor, yıkıyorlarmış.
Hı hı.
Herkes bunu fırsatçılık e, kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu da üzülüyor, içine atıyor, söyleyemiyor. İşte yerine göre gelip evde paylaşıyor değil mi? Söylüyor. Evde paylaşıyor. O da e, yani hani oradakilere söylediği zaman, bir şey söylediği zaman onlar da e, yani bir şey yoktu falan diyormuş. Kimse kimseye bir şey yapmaz. Müdürle konuşuyor sık sık.
Bu ağrılar e, Mesut'ta ne kadar olmuş başlayalı?
Ne kadar ne kadar zaman oldu ağrılar ağrılar kaç sene?
Çok seneler değil mi ama? Kaç yaş yani sene tam böyle net. Bu son iki senedir daha yoğunlaştı hocam. Evlendi bir sene. Ha. Ha, bir sene sonra e, şey olmuş, solunum yolunda sıkıntı olmuş, böyle nefes alamayacak kadar sıkıntılar olmuş.
Hı hı.
Geniz eti var demişler herhalde, ameliyat olmuş bir sene sonra.
Anladım.
Hap içmiş sonra devamında. Yani. Bir de hocam ilk başta evlendiği zamanlar kardeşimle
Hı hı. Birlikte olamamışlar.
e, yok o değil de şey e, çalıştığı yer hava, havalimanında temizlik şirketinin elemanıydı.
Ya. Otur. Yaşadığın olaylara çok isyan etmişsin. Her şeye bak, her şeye lanet okumuşsun.
B A
Kızdıklarına Allah belanızı versin.
B
Ee, kendine bela okumuşsun.
D T
Benim de Allah belamı versin demişsin.
A beraber beraber Adı
Doğru mu? Ondan sonra bela gökten gelmiş.
yedi
Ah, ah. <laughs> Sen belayı istedin, geldi.
Dedi
<laughs> Konuşamamak bela, duyamamak bela. Ama bu konuşamamak şu kadar, duyamamak bu kadar. Bunun bir de bu kadar olan bela var.
Adı Dedi Adı Ku
Nasıl? İyi mi? Kötü değil mi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
<coughs> Tövbe edeceğiz, tövbe edeceğiz.
Oda
Kendime okuduğum belalardan, başkalarına okuduğum belalardan, çalışmaya okuduğum belalardan tövbe edeceğiz.
Adı
Sonra oh diyeceksin. Bela kalkacak.
A A A Baba Adı
Başka bir şey yok. Anladın mı? Ee, bunun aynısını sen de yaptın.
Sen de kendine bela.
Çalışmaya bela.
Ağzından bela çıktı.
Evet.
Lanet olsun dedin. Bela geldi.
Tövbe.
İstersen gelir.
Tövbe.
İstemezsen gelmez.
Yok.
Tövbe.
Tövbe.
Allah'ın belalardan,
Okuduğum bütün
evime okuduğum belalardan, kocama okuduğum belalardan, yaşamaya okuduğum belalardan, bedenime okuduğum belalardan tövbe ettim Allah'ım.
B
Beterin daha beteri varmış.
B B
Bela bu kadarsa bunun bir de bu kadar olan bela da varmış. Bu bir bela, tamam. Dilinizle, dilinizle günah işlemiyorsunuz.
O B B
Oh! <laughs> İnsanlar, insanlar cehenneme dilleriyle gidiyor.
T G B U
Allah sizin dilinizi tutmuş. Günah işlemeyin diye. <laughs> Anladın mı? Günah işlemeyin diye tutmuş.
B
İnsanlar haram şeyleri dinliyorlar. Haramlar.
Adam Adam
Allah'ın yasaklarını dinliyorlar. Kulağından tutup cehennem. Bak siz duymuyorsunuz. Oh.
O Adam
Yani oh. <laughs>
Cevap.
Ya gözlerimiz olmasaydı, bak vermiş.
Adam Koko
Elhamdülillah.
Tamam.
<laughs> Elhamdülillah.
Adam
Çocuklar verdi. Elhamdülillah. Bak ellerim var, ayaklarım var, kalbim var, seviyorum. Eşim var. Hiç evlenemeyen insanlar var. Seni seven birisi var bak. Ne kadar mükemmel.
Adam
Yiyoruz. Oh. Tadıyoruz.
Adam
Dilimiz var. Hayat var.
Adam
Yaşıyoruz yani. Ne kadar mükemmel. Ne kadar güzel. Evet bunu verdi.
Adam
Günah işlemiyor Allah. Oh! <laughs> İnsanların, insanların on tane insandan dokuz tanesi cehenneme bundan gidiyor.
Baba
Dilleriyle işledikleri günahlardan cehenneme gidiyorlar.
Y
Ne kadar güzel. Oh bak. <laughs> Allah sizin dilinizi konuşturmuyor. Sizi seviyor, günah işletmiyor. Ama siz yine de, siz yine de bunun anlamadınız. Bu sefer de hareketlerinizle <laughs> yaptınız.
M
Bu sefer geldi. <laughs> İnsanlar bana, insanlar, bütün insanlar bana dilleriyle işlediği günahtan gelir.
Adam A T
Tövbe. Allah'ım verdiklerine tövbe. Ellerim var, ayaklarım var, kalbim var, gözlerim var, burnum var. Ne kadar güzel.
Adım.
Eli ayağı her şeyi tam olan çocuklarım var. Bak eksiksiz verdin.
Adım.
Şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbi. En aman mesela cennete gittiğinde herkesten daha güzel konuşacaksınız.
Neden?
Herkes cennette normal konuşacak. Siz dünyada konuşmadınız ama cennette daha güzel
Siz daha güzel.
Babam.
konuşacaksınız diyor Allah.
Herkes az duyarken siz her şeyi duyacak iki kulak verecek Allah size.
Adım.
Elhamdülillah. Günahlardan Allah sizi dünyada koruyor. Yani sizi seviyor.
Babam. Ama ama.
Ya seviyor. Şükür diyeceğiz. Allah'ım sana teşekkür ediyoruz.
Adım.
Bizim dilimizi günahtan korudun. İnsanlar dilleriyle cehenneme gidiyorlar.
A.
Yanıyorlar.
A.
Şükür edeceğiz. Şükür. Ama siz isyan ettiniz.
B. B. B.
Bu küçük belayı bu kadar yaptınız.
Adım.
Sonra çarpıldınız. Şeytan içinize, şeytan içinize girdi.
Adım.
Seni hasta etti. Sana da pıt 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 <laughs> konuşuyor. Tövbe yaparsak tövbe oh diyeceğiz.
Oba. B. A.
Bu, bu konuşanlar senin içinde konuşanlar.
Tamam mı?
Dinleme. O hep bir
Adım.
Onu hiç dinleme. Hep tövbe Allah.
Size size bir kitap vereceğim. Kitap. Tövbe kitabı.
Baba. Baba. Baba.
Bunu tövbeyi yapacaksınız.
Adım.
Oh, bitti.
Bitti.
Hepsi bu kadar. Yani sizin kızgınlıklarınız, isyanlarınız, niye böyle, niye böyle demeniz size bela geldi.
Bu bu. A.
Başka bir şey yok. Şükür Allah'ım, namaz kılın, hep şükür edeceksiniz. Ama sizden daha kötü durumda olan insanlara bakacaksınız hep.
Baba. Adım.
Daha kötü insanlar var.
Hem kör, hem duymuyor, hem konuşamıyor, hem de yürüyemiyor.
Adam.
Ve gidiyor.
O.
Hep şeytan olmuşlar. Onlara bakacağız. Elhamdülillah.
Adam.
Çocukların hiçbirinde rahatsızlık yok değil mi?
Evet.
Var mı?
Yok.
Nur topu gibi evlatlar veriyor Allah size. He, yetişiyor işte. Ne kadar güzel. Böyle yapacaksınız.
Hocam şimdi, şimdi de hamile kendisi de biraz çok hani aşırı bağırmaları, e, kriz geçirmeleri sebebiyle hani bir zararı
Heh, söyle. Tövbeyi yaptığında, tövbeyi güzel böyle inanarak birlikte yaptıklarında bütün krizleri Allah'ın izniyle bitecektir. Sadece şöyle diyeceksin bak.
hangi köyde?
Ona söyle. Kendine Allah benim belamı versin dedi. Doğru mu?
Bela versin.
Demedin mi? Söyle. Böyle dedi. Eve, eve, eve
B. Ba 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 ba.
diyor değil mi? İsyan ve gelen şeytan. Tövbe gitsin. Bu kadar.
Bitti. Ba ba. Umu. A bir iki üç dört beş. Umu.
Uykusuz, uykusuzluk olur.
İki.
Uyuyamıyor.
Neye? Onlara söyle. Neye bela okursanız o nimeti kaybedersiniz.
Ama.
Uykuya Allah belasını versin. Allah be- Uyuyamazsın.
Ama.
<laughs> Uyku yok.
Ne, niye?
Bitti.
Adam.
Mesela sen iş yap, işe gidiyorsun değil mi? İşe isyan ediyorlar. Allah belasını versin diyorsun mesela.
K, O, A, A, B, A, A, O, K, K, O, K, B, K, T, K, K, B, B, M, A, A, B, A,
Mesela iş yerinde hep sıkıntı. Mesai. Hep, hep mesaiye alıyorlar diyor. Gece on ikiye kadar diyor. Bunu sürekli yapıyorlar. Ben de isyan ediyorum diyor.
B,
Onu okuyor işte. Onu okumayacak. Çalış. Bir şey olmaz. Çalışmak ibadet.
B,
Daha çok çalış, daha çok ibadet yap.
Diyor ki Olsun, isyan etme, bela okuma diyor. Çalış çalış güzel. Çalıştıkça Allah amellerini sevabı yazıyor.
G
İbadet, namaz aynı.
A Baba
Sen çalıştıkça aynı namaz kılıyor, aynı diyor. Sen mesela bir kişi evde oturuyor, çalışmıyor, namaz kıl, namaz kıl. Ama sen, sen çalış çalış çalış.
Adam Babam Adam Adam Adam
Olayı çözdün mü? Kafayı çözdün mü? Okay.
Gücün olsun, çalış çalış güzel diyor.
G Babam
Çalışmak güzel. Gece on, gece olsun, on iki olsun fark etmez. Hep çalış, Allah sana sevap yazıyor diyor. Çok sevap alıyorsun diyor.
Babam
Tövbeyi ben onlara vereceğim.
Tamam hocam.
Güzel bir şekilde tövbeyi yapsınlar. İkisi de çok temiz kalpli. Kalpler mis gibi. Ama yok.
Baba
O yok.
İkiniz de diyor kalbiniz temiz, güzel. Ama diyor sinirlenince o kötü, o zaman onu yapma diyor.
Babam
İkiniz de temiz.
Babam Baba
Bela. Bela yok. Lanet olsun yok. Allah kahretsin yok.
Go
Allah diyeceksiniz ki, şöyle diyeceksiniz. Allah lanetini kaldırsın.
Adam
Allah lanetini kaldırsın. <laughs>
Bizden lanet, lanet, lanetini kaldır. Bize temiz, güzel iyilik ver, rahmetinle muamele.
Ama Adam
Ondan sonra oh, rahat uyursun, rahat bakarsın.
Baba
<laughs> Hiçbir şey kalmaz.
Baba
İnşallah.
<laughs> Ve çok çabuk atlatırlar Allah'ın izniyle.
Çabuk çabuk atar.
Yani bunların tövbesi ve duası bizim yapacağımız tövbeden sizinki daha hızlı gider.
Adam
Şimdi duymuyorsunuz da şimdi tövbe ettim Allah'a dua et böyle kalben dua et et. Allah çabuk çabuk bela kaldırıp bunu iyileştirmiş iyi olmuşsunuz diyor.
Sizin, sizin bütün yaptıklarınız burada yazıyor.
Go
Tövbe, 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 tövbe yapacaksınız.
Baba Ah Baba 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 Ah T
Hayır.
Şimdi sen benim söylediğim şekilde bir tövbe yap şimdi.
Ana
Aç ellerini. Allah'ım kendime, hayatıma, dünyaya gelmeye,
Ben Aba Ben
yaşamaya,
Gaga
çalışmaya,
Gaga
uykuya, uykusuzluğa, iş arkadaşlarıma, eşime, kızdığım insanlara,
Uya Ugan Gaga Arba Gaga
duymamama,
Baba
konuşamamama, vücut azalarıma, hayatıma, var olmaya, okuduğum, söylediğim tüm belalardan, beddualardan, lanetlerden tövbe ettim, tövbe ettim, tövbe ettim, estağfirullah, tövbe ettim, estağfirullah, pişmanım, tövbe ettim, estağfirullah, tövbe ettim, estağfirullah.
Baba Ga Aga Amuma Ogun Goten Bakan Ben Tatilan Goban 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 Anlamı Goban Anlamı B Goban
Amin.
Abi Abi
Şöyle bak bakayım. Biraz bir kalktım yanına.
Ana
<laughs> Vücudun biraz böyle rahatladı mı?
A
Bak yat şimdi. Onunla anlaştık. <laughs> Olayı. Gördün mü?
İ Bitti. Bitti.
<laughs>
Tuhan A
Var mı abi? Aç. Allah'ım yediklerime, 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 içtiklerime verdiğin rızık ve nimetlere okuduğum bela ve lanetlerden, kahırlardan, kötü dualardan tövbe ettim, tövbe ettim, tövbe ettim, tövbe ettim, estağfirullah, tövbe ettim, estağfirullah.
Hangam B B B B C Kim B U B Kadan Kadan Goba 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 Goba
Amin. Bak şimdi karnına.
B
<laughs> Bu kadar. <laughs> Tamam mı?
B B
Okey. Başka bir şey yok. Geçmiş olsun.
G A Up O Up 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 B Up
Hı hı. Evet. Hap içiyorsun. Bırakacaksın.
Hap bırak bunu
Bırak.
B
iç kafana.
M Up
Heh, hap bu, hap bu.
B Go B Go B
Tövbe. Tövbe. Tamam mı? <laughs>
Senin var mı soracağın bir şey?
B.
Başka yok değil mi? Tamam.
Yok, o kadar.
Tamam. Hocam ben kamerayı kapatayım.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ukba bin Amir el-Cuhani radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme on kişilik bir topluluk geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dokuzuyla beyatlaştı ve birinden el çekti. Dediler ki, Ya Resulallah, dokuzu ile beyatlaştın. Bunu neden terk ettin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki onun üzerinde temime, muska vardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu eliyle kopardı ve onunla da beyat etti. Ve şöyle buyurdu. Kim temime, muska takarsa kuşkusuz ki Allah'a şirk koşmuştur.